Öyle mi?
Evet.
Tamam sakin arkadaşlar.
Çık, bu arada röhe çıkmışlığım var benim.
Oho, bir dakika.
Öyle mi?
Yani ona göre bence
Bir dakika.
Bir dakika bir dakika.
ayağını
Bir dakika. Kuzen sen.
Melke?
Ba- bağlama çalıyorum ben.
Nasıl yani?
Röhe çıkmışlığım var. Bence konuşturma beni.
Kuzen. Kuzen adam röh diyor. Kusura bakma.
Malki gel. Ama bir dakika. Draco nerede? Draco gel oğlum.
Ha Draco kim ya?
Draco gel. Draco gel oğlum.
Ne oldu?
Şimdi bu röhmüş, bu arkasına geçti. Biz de katman olduğumuz için ve server'ın admini sen olduğun için biz kazanmıyor muyuz?
Bir şey diyeceğim.
Pardon.
<laughs> Bana
Pardon.
Server'da ben de yüksek bir şeyim, haberin olsun.
bir asa ayarla bakalım şimdi. Efendim?
Ben anlamadım.
Efendim?
Yok bir şey.
Efendim?
Tamam asanı alalım istiyorsan, bak
Anlamadım ben.
Efendim?
sözümü verdim.
Efendim?
Tamam bakın bakın efendim şöyle
Sözümü verdim,
Efendim?
yapalım.
asanı alalım.
Takıldı, takıldı galiba.
Şöyle yapalım. Bak bir dakika
Takıldı. Dur bakayım.
Efendim?
kuzen kuzen tamam benim kuzen arada bir
Kuzenin takıldı
Efendim?
tak.
senin.
Kuzen şimdi bak al sana alsın gerçekten şu dostluk şeylik falan filan. Lütfen yapmayalım yani böyle şeyler.
Kuzen sen bir şey fark ettin mi? Bu adam az daha aramızı bozuyordu.
Ben ne aranızı bozuyordum?
Ama ince
Kuzeninin gevşekliği.
Gevşek derken.
Expelliarmus.
İndir aslanı indir.
Baba bunu
Ben...
Hayır hayır hayır.
atma ama bunu ya.
Arkadaşlar lütfen arkadaşlar.
E bu çocuğa bu büyüyü verirsen bazuka çıkarttı ha. Bu ne?
Dur dur. Görmedim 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 görmedim.
Böyle ölmeyiz. Kafamıza bazuka at amına koyayım.
Görmedim görmedim görmedim.
Baba diğer server.
<laughs> Gördüm kanka ama.
E, yapma. Lazlo yapma, ne yapıyorsun?
Söyler misin?
Bir şey yok.
Aha.
Aha ne yapıyorsun oğlum sen?
Ulan oraya lan.
İndir indir, tamam tamam teslim oluyorum.
Oğlum Half-Life mi oynuyorsunuz?
<laughs>
Pokemon'da mı senin?
Sen de her boka gülüyorsun ama ya. Allah aşkına biraz ciddi ama Dobicim sen de birazcık yani toplum içerisinde birazcık ciddi ol ya.
Bak gel sana, ben sana hediye edeyim. Kendim bak içimden geldi.
Tabii Malko'yu daha çok seviyor.
Alayım mı sana?
Oğlum adam hediye ediyorum diyor. Bak dostluk şeyi gösteriyor. Kuzen sen de biraz yani.
He o zaman al, tamam al evet.
Gel. Sa sana da sana da gel.
Ama öyle gel gel yaparsan bak bir
Sözüm.
Vallahi mi diyor. <laughs>
kıllanıyorum.
Evet sözüm.
Şuna binebiliyor muyum abi peki?
İstiyorsunuz mu?
İstiyoruz.
Gel.
Ne dedin?
<laughs> Yok o şey.
Ha bu bir şey dedi ama.
Hadi gidelim gidelim. Bu arada Jojom nerede? Kurban olduğum gelsene.
Kurban oldun mu?
Biri.
De.
He.
Oğlum birinin kapması lazım.
Oğlum doğruymuş demek ki kuzen.
Yürü hadi yürü.
Yani bu ben olayı anlayamadım.
Harbi misin sen?
Ben şimdi anladım aynen.
Yürü hadi yürü.
E Jojo o zaman sen niye söylemiyorsun, sen orada gitar çaldırıyorsun kendine?
Neyi söylemiyorum?
Sevgilin var mı senin?
Sevgili değiliz.
Yok.
Nesiniz o zaman siz?
Ben seviyorum sadece.
E sen seviyorsan kardeşim, kızı istemiyorsa ne yapacaksın?
Kızın istemediğini ne biliyorsun?
İstiyor musun Jojo? Hemen netleyelim.
Yani böyle bir cevap veremem.
Aynen veremez hadi.
Buradan bir aşk mı doğacak amına koyayım, yoksa ona mı vesile oldum ben istemsizce?
Hadi hadi gidelim ya Asal. Kurban olduğum sen de daha gibi et. Hadi.
Bu ne oğlum? Bu Hogwarts'ın sen farkında mısın oğlum?
Kurban oluyor.
E Hogwarts'tayız. Ne yani?
Kurban olduğum ne alttan vereyim mi sana? Çukur melodisi de vereyim amına koyayım, tam olsun.
O az önce burada Dobby ile freestyle yapan ben değildim.
Kardeşim ateş gördük amına koyayım. Oturduk gitar çaldık, ne yapalım yani?
Akdeniz akşamlarını da söyleseydiniz.
Vallahi aklımda o vardı.
Ak Akdeniz akşamlarını söylemedim. Doğaçlama ben rap yaptım ya.
Adamsın. Adamsın dedim, büyük laf attım ama şimdi olmayacak böyle.
<laughs> Tamam sen bize bir şu şeyleri geri al Allah aşkına bak ya.
Öyle. Jojo'cum seni öpüyorum. Sen burada bekle bizi hayatım, biz gelelim birazdan. Hadi gidelim çocuk.
Kurban olduğum gel.
Hadi bakalım. Senin ben... Sen yavaştan arkamızdan gel.
Kavga edecekler amına koyayım.
Saçının derine senin ben yerim seni. Hadi bakalım.
Ya ama abartma bak, düzgünce söylüyorum sana.
Arkadaşlar chat hashtag röh dedi, ben de değişti bir şeyler yani.
Sana ne lan, sana ne?
<laughs> Tamam oğlum tamam yürü.
Ya asan yok, konuşma benimle.
Oğlum konuşursan ne olur ya?
Ya indireyim seni, yürü hadi ya.
Ya sadece soruyorum ya. Konuşursa... Sen bizim hasarlarımızı büyüyle aldın amına koyayım. Niye büyüyle geri veremiyorsun?
O olmuyor, zorlama.
He, yiyemeyeceğim muzu soyma kardeşim o zaman.
E sen de yani yanlış anlama da abi gitmişsin direkt benim şeyime, yani benim
Oy.
Benim şeyime derken.
sevdiğim <laughs> benim
Şeyime.
Senin şeyine mi?
sevdiğim kıza yürümüşsün yani. Sen de büyük yarrağın altına yatmışsın, kusura bakma.
Ama şimdi sen bak bir tık kaşındın ama haberin olsun. Büyük yarrağın altına yattın evet. Senin altından kalktın sonunda amına koyayım. Biz de yattık. Sabahtan beri altında takılıyor. Allah tarafından çekildi.
Benim şeyim derken ben hala onu anlamadım.
Sabahtan beri kalkmıyor. Ondan sonra yattım diyor.
Hadi gel bak, düzgünce söylüyorum sana, gel alalım.
Efendim çok ayıp. Gerçekten bir hanımefendinin yanında böyle konuşmak. Haydi.
Gel hediye vereyim işte. Düzgünce
Terbiyesizlik
Gelin şöyle yap.
söylüyorum.
yapma. Ver hasarlarımızı, terbiyesizlik yapma.
Tamam tamam hadi gel. Gidelim işte, vereceğim da. Kurban olduğum geliyor mu? Geliyormuş.
<laughs> Kurban olduğum geliyor.
Malke.
Efendim kuzen.
Bu çocuk rötten olduğunu ben zannetmiyorum. Röttense de ne bileyim yani.
Kurban olduğumdan şey yaptın değil mi?
Kurban olduğumdan yakaladım yani, öyle söyleyeyim.
Gacı mı demesi lazım?
<laughs> Aynen
Değil mi?
Kurban olduğum sahip.
gacı demesi lazım.
<laughs> Üş.
Bu arada
<laughs>
sen neymişsin bir önden yürüsene az.
<laughs> Bir işle bakayım bir işle.
Tamam tamam bu.
Üş. Üş. Hadi hadi.
Yok abi değil ya. Ben Rö'yü tanıyorum ya.
Ben de tanıyorum.
Nasıl sen miydin o saz çalan?
Evet evet.
Oraya bir saz çalıyor.
Ne zaman çaldı?
Ben bildim lan galiba.
Bağlama çalıyordu.
Bildin bildin, sen aldın beni hatta.
Kurban olduğum sahip.
Ya.
Ne dedi?
<laughs> Tabii. Yürüsek yürü tabii.
Dobi ne dedin anlamadım.
Dur bir dediğimizi yap yaptığımızı yapma.
Kurban olduğum sahip.
Oğlum neler öğreniyorsun gözünü seveyim ya.
Hoşuma gitti.
<laughs> Sana ben kurban oldum senin Dobim benim.
Güzel laf değil mi? Oy kurban olduğum seni kurban, hadi gidelim.
Sen bildin beni bu arada, haberin olsun.
Hatırladım hatırladım.
Ama çok eski be. Niye yapmıyorsun hala öyle?
Bak nereden hatırladım biliyor musun? Böyle tizden değil mi?
Evet evet.
Aynen öyle.
Sahi.
Tamam. O pazar günü ya yapacağız.
Yapalım yapalım da sen artık bizi almıyorsun be, unuttun, haberin olsun.
Kişneme öğrettim sana.
Adam değilsin çünkü.
Yazalım seni kadar. <laughs> Helal olsun.
Ne dedi?
Yo biz şey ya. O C.
Konuşuyoruz ya kendi aramızda muhabbet.
Ban sebebi yalnız biliyorsun değil mi bu?
Kolay gelsin abi.
Lazlo.
Oo hoş geldin gülüm.
Ne yapıyorsun Lazlo?
Ne yapalım, topladım ekibi geziyoruz.
Yok Enes olayı anlamadın.
Okul, Ben okul kolları başkanıyım.
Ghost değilmiş. Enes Ghost değilmiş şöyle. Bu Ravenclaw'un başkanı, tamam mı? Kıza da aşık. Bizimki de ona yürüdü.
Dobby sana kişneme
Orada bir söylediler, inanmadı, tamam mı?
Şakka mı?
Bak,
Adam meğersem harbiden varmış öyle biri.
Uy, senden daha iyi yaptı.
Aa, o da kişniyor.
Şakka
Bu nasıl kişnedi lan?
Şakada da kişnedi lan.
Oğlum at kuşu.
Oha bu da iyiymiş. Dobby sen de sıra.
Bir şey değil mi? Ben de iyi yaparım bu arada.
Hani?
Dobby kişne.
Ben olmuyor. Şaka yaptım.
Daha toysun sen.
Eee.
Ana ben nereden çıkaracağım diyorum.
Bunlara nasıl vereceğiz?
Çağrı. Çağrı.
Asalarını geri nasıl vereceğiz?
Kuzey.
Efendim.
Pardon, her ismini söyledim.
Yo.
Ben de nereden biliyorum diyorum. Asla biz buna bin.
Siz kuzen
Baba ışığı şöyle yüzümüze tutma bak, adamda bazuka var ya.
Diyorum ki Bundan sonra bir şeye ihtiyacınız olur.
Şapkaga.
Büyü falan lazım, öğrenmek isterseniz bana gelin.
Aha lan geçen soruyordu ya satılık büyü var mı diye. Buradan indirimi alıp aslında orada fazladan satabiliriz ha.
Bak ben zaten bütün büyüleri beş yüz galyona satıyorum. Siz beş
Ya yapma şunun reklamını Malke, gözünü seveyim ya.
<laughs> Oğlum para dedi ama.
Ulan ne reklamı, millet zaten her, her şeyden önce bana geliyor. Beni Evet.
Allah Allah.
Bunların asalarını nasıl vereceğiz?
Yani bize bir tane sopa veremedin hani.
Vereceğiz. Nasıl vereceğiz?
Nasıl aldıysan öyle ver.
Nasıl aldıysam öyle vereyim. Mantıklı. O zaman bir şey deneyeceğiz. Çekil bir seherbaz. Harbi misin? Aa,
Seni çok acil Dumbledore çağırıyor, beni takip etmen lazım.
Tabii.
Tiyatro varmış.
Aa.
Ulan bizim büyük asaları oldu.
<laughs> Asa gitti ama.
Sopaları oldu.
Hı?
Draco ayarlarsın artık.
Tamam.
Dur yazıyor şu an.
<laughs>
Oha!
Oğlum bu hayvan böyle ses çıkartmıyordu.
Oğlum katman mı geldi lan?
<laughs> O ne lan? Atla rakun var.
Lan!
Sen beni uçurabilir misin?
Aa, bu ne?
O ne?
İsmini öğrenmek ister misiniz Rakun?
Aa Rakun. Rakun ismi ne?
Kendine Gryffindor.
Kendine
Oo, kendine Rakun.
Kendine
Kevin mı?
Kendine Muggle.
Kevin mı?
Baba Malfoy. Malfoy iki dakika şu konsolu bana versene be.
Bana iki dakika bana da bir panel versene Allah aşkına.
Aman aman şey yapmayalım.
Ama çok tatlı ya.
E,
Asaları halledelim.
Geldim. Benden bir isteğiniz var mı şimdi? Biz tek bir soru soruyorum.
Kardeşim asalarımızı getirsene.
Ben özür dilerim, asanı aldım değil mi? Çok özür dilerim. Bir dakika.
Malke'nin de aldın asasını.
Tamam özür dilerim, kabul ettin mi sen?
Ettin mi Malke?
Be, ne, özür, adam özür diliyor oğlum, özür kabul edilmez mi?
Tamam ettik.
Arkadaşlar eve satıp satan var mı?
Cansın. Da ben Draco nerede?
Gelin, ben sizin asanızı halledeyim.
Draco nerede Draco?
Burada arkamızda.
Ne oldu?
Draco'cum biz nasıl asa?
Serbazım.
Yok lan şey yapmasalardı keşke.
Draco'cum derken
Güzel R P döndü işte amına koyayım.
Asayı nasıl şey yapacağız?
Öyle bir şey
Pardon Draco.
Yok, sen
Asayı nasıl şey yapacağız geri?
Şey bahçede satın almanız gerekiyor.
Ravenclaw'luya asla yardım etmem ben.
Lan oğlum Ravenclaw lan bizim oğlum bizim asa bizim.
Ben size daha iyisini alırım.
Harbi mi lan?
Harbi mi lan?
Asa alacaksınız.
Yılan başlı asa var mı?
E tamam bana fark etmez. Ben, ben bir dakika, ben özür amaçlı almak istedim, bana fark etmez.
Bir şey sorabilir miyim öğrenciler?
Tabii profesörüm buyurun.
Herkes burada niye toplanmış?
Ben de yardımcı olacağım sana.
Ya, ne oluyor gelen giden bu nasıl bir sabah beş buçuk saat ya.
Efendim bahçe yani.
Ee, Malke öksürebilir misin?
Her zaman kavga oluyor ya.
Tabii ki bir dakika. Hemen geliyorum şurada bir ben sert öksürürüm.
Of ders açılmış ben.
Oo ben ders.
Ne oldu buna a**ına koyayım yine ya. T S ayarlar bozuluyor arkadaşlar benim arada bir herhalde. Heh, yarrağı yemiş gördün mü? Ses. Ses. Ses.
At. At istiyor at.
Heh, şimdi düzeldi.
Öğrenciler.
Bütün öğrenciler.
Marke yaptın mı?
Heh, nasıl canım benim, güzel geliyor mu sesim?
Ah, geliyor geliyor gel.
Tamam gidin siz.
Ee, sana asa alalım, gel öğrenci.
Peki efendim.
Takip et beni.
Evet derse lütfen. Öğrenciler derse lütfen.
Psikolojimi bozuyorsun, yerde sen ya.
Tom de.
Evet herkes derse.
Hadi arkadaşlar gidelim dersimize.
Bir, bir bana
Çalışkan öğrenciler.
Evet.
Dur dur asamızı bir alalım ondan sonra. Ben bu asayı almadan gitmem şuradan şuraya.
Buradan mı gidiyor?
Gel.
Bu arada canım Forza çekiyor ya. Gireceğim vallahi Forza'da gireceğim.
Nerede? Arkam buradayım. Burada.
Kuzey.
Nereye gittin yanlış. Heh. Ee, şurada Hogwarts satıcısı var, gördün mü?
Ders. Yanlış.
Oradan satın al.
Nerede Ya?
Alo.
Cedric abi. Çok iyi.
<laughs> Aynen aynen.
Git satıcıya merhaba de.
Kaybetmişim de onları bir alsam.
Tamam şimdi çıkalım işte asayı alalım.
Öğrenci.
Tamam.
Efendim?
Dur, o.
Heh. Gel buradan al. Gel buradan al.
Tamam efendim.
Bak şurada Hogwarts satıcısı var, oradan al sana.
Gitar sat.
Merhaba Hogwarts satıcısı. Ben bir tane asa rica edecektim.
İki yaparsak onu.
Ha, bana bu en dehşetli asayı mı öngörüyorsunuz? Peki o zaman bunu alayım. Peki efendim. Hop aldım.
Evet, şimdi derse geçebilir miyiz?
Profesörüm. Ben bir tane gitar alacağım da onu nereden alabilirim?
Dobby de istiyor.
Dobby.
Gitar ne lan? Gitar ne?
Ee, Hogwarts
Gitar gitar.
Ha, gitar mı?
Tamam.
Merhaba.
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 Derse geçin. Hemen işinizi
Monsieur.
Peki efendim. Karan.
Tabii
efendim Dobby.
Bir saniye.
Yine birini buldum sana.
Kimi buldun?
<laughs> Ya bir dur oğlum, yeni bak beladan başım.
Ya.
Bana merhaba diyen.
Merhaba. <laughs> Nerede?
Sizden de bir şey isteyebilir miyim?
Derse gitti galiba.
Öksürebilir misiniz lütfen? Son kez.
Malke sen öksürmeyi unuttun mu?
Önce sessizce konuşup sonra normal şekilde konuşabilir misiniz?
Sana onu yapacağım.
Alt kasınızı kullanarak.
Ona gitar çal.
Efendim gayet
Tamam. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Derse gelmeyi unutmayın.
Çok basit. Öksürmene gerek yok.
Profesörüm, profesörüm.
Bağırarak konuşacaksın sadece.
Efendim?
Gitarı aldım ama nereden kullanacağım?
Ben teşekkür ederim.
Bende bir problem yok yani, Malke'nin sesi normal bende.
Ee, beş kasına bas.
Ben de tam olarak çözmedim ama. <clears throat> Kuzen yatışa mı geçsek, ne yapsak?
Valla bu dersi kaytarsak mı dersi ya?
Gago, gago.
Vallahi olabilir ha.
Bir yeteneğim var, göstereyim mi?
Göster. Onu nereden çıkarttın? O mu? Teşekkürler.
Evet, yatma vakti gelmiş.
Ben hallediyorum.
Evet tamam.
Hogwarts Hogwarts Show.
<laughs> Mantıklı lan, güzel konsept.
Bunu bir düşünelim.
Haftaya. Yoksa.
Yoksa.
Kuzen bundan da kaytaralım valla. Sabahtan beri olaylar olaylar yani.
Aynen sorma, hadi kaytaralım ya.
Hadi o zaman keyif.
Hadi o zaman.